İçinde çoluk çocuğumuzla tekrar nasip etsin inşallah. Evet, geride bir ay Ramazan-ı Şerif'i bıraktık. Bugün Allah'ın ikramı olarak da bizim bayram yapma hakkımız. Hep birlikte bayram yapıyoruz. Sabahleyin protokol bayramlaşmasını gerçekleştirdik. Akabinde il teşkilat bayramlaşması, kent bayramlaşması ve bu, burada da belediye başkanımızla birlikte, milletvekilimizle birlikte Karamürsel'deki bayramlaşmamızı gerçekleştirmiş oluyoruz. Evet, bizim gibi belki şu anda İslam coğrafyasında bayram yapamayan din kardeşlerimiz var. Hemen yanı başımızda Suriye'de ateş çemberinde Müslüman kardeşlerimiz bizim gibi böyle huzur, güven, sükunet içinde bayramlarını gerçekleştiremiyorlar. En tez vakitte, kısa zamanda o kardeşlerimizin de bayramlarını en doğal şekilde, güzel bir şekilde, mutluluk içinde yapmalarını Rabbimden niyaz ediyorum. Aynı zamanda on yedi Ağustos'un yıl dönümü, bu aylarda büyük bir felaket yaşandı on üç sene önce. Hep birlikte yaşadık bunları, biliyorsunuz, o acıları, o elemleri, o kederleri. Allah bir daha göstermesin inşallah. Ben bu duygu ve düşüncelerle tekrar hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum. Daha nice seneler hep birlikte bayramlaşma dileğiyle hepinize saygı ve sevgilerimi, muhabbetlerimi sunuyorum. Bayramınız mübarek olsun. Sözlerimi belediye başkanımıza bırakıyorum. Buyurun belediye başkanım.
Sayın Milletvekilim, Saygıdeğer Başkanım, değerli hemşehrilerim, ben de öncelikle Ramazan Bayramımızın hepimize hayırlı vesile olmasını temenni ediyorum. İnşallah nice seneler böyle sağlıklı, sıhhatli, sevdiklerimizle huzur içinde bayram geçirmeyi Yüce Allah bizlere nasip eder. Başkanımızın söylediği gibi hakikaten bayramı kutlayabilmek için en temel şart özgür ve hür olabilmek. Ne mutlu ki bize özgür ve hür bir şekilde bir devlete sahip olabilmek gücüyle bu bayramı da idrak ediyoruz. Dünyada hakikaten Müslüman olan ama özgür olmayan, hür olmayan birçok dindaşımız var. Onlara da en kısa zamanda Allah'tan hürriyet nasip ediyoruz.
Eğer bu şekilde devam edersek Allah Türkiye Cumhuriyeti'ne bu şekilde güçlenmeyi nasip ederse ben inanıyorum ki gün gelecek bütün o özgürlüğe ihtiyacı olan Müslüman din kardeşlerimizin yardımına da bizim gibi güçlü Türkiye Cumhuriyeti yetişecek diyorum. Umudumuz o. Biz bulunduğumuz parti itibariyle, iktidarın mensupları itibariyle bu temelleri kurmaya çalışan, bu temeller üzerinde hareket eden ve Allah nasip ederse de çok kısa zamanda bütün dünyaya bunu ispat edecek bir teşkilatın mensuplarıyız. Hakikaten bu teşkilatın içinde olabilmek, bu teşkilata beraber hareket edebilmek bir onur. Biz bu onura sahibiz. Tabii başta Sayın Başbakanımız, bakanlarımız, milletvekillerimiz, arkasından belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, parti yöneticilerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, mahalle temsilcilerimiz hakikaten bugüne kadar Türkiye siyasetinde görülmemiş bir güçle ve şevkle çalışıyor ve üç dönem Allah bu partiye güçlü iktidarı nasip etti. İnanıyorum ki bu organize teşkilat, bu inançlı teşkilat, bu çalışma azmiyle çok kısa zaman sonra karşımıza çıkacak seçimlerde de hangi seçim olursa olsun AK Parti'ye zaferi kazandıracaktır. Bizler bu partilerin mensupları olarak görevimiz temelleri sağlam atılmış, bu inançla hareket eden, bu ivmesi her geçen gün yükselen bu harekete destek olmak. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bu desteğimiz sonuna kadar devam edecek. Bugün aramızda milletvekilimiz var. Muhtemelen size Ankara
Ediyoruz. İlk başladığı zaman o sıcak günlerde ilk uzundu, ilk günde uzundu, son güne kadar yarım saatten yakın bir kısalma oldu. Hiç bitmeyecekmiş gibi zannediyorduk ama hemen bitiverdi. Daha dün gibi, hatta mübarek on bir aylara da çok az kaldı yani. Evet, Ramazan bu sene Ağustos ayına denk geldi. Az önce Ahmet Başkanımın da söylediği gibi Ağustos ayının gerçekten Kocaeli'de önemli bir e, hatırası var. Kolay, unutmak kolay değil. doksan dokuz Marmara depremi özellikle Kocaeli'yi ciddi anlamda etkilemişti ve Ağustos ayında oldu. Bundan iki üç gün önce de e, on yedi Ağustos depreminin yıl dönümüydü ve hep birlikte Kocaeli genelinde bu yıl dönümüyle ilgili etkinlikler yapıldı. Programlar yapıldı, mezarlıklarda programlar yapıldı, farklı ortamlarda yapıldı. O günleri hep birlikte tekrar hatırlayarak yaşadık.
O gün hayatını kaybedenlerin hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Tabii bunlar geçmişte bunlar yaşandı ama bundan sonra artık bu tür felaketlerin yaşanması istenmiyor. O gün o felaketlerin birçoğunluğu maalesef insanların oluşmuş, oluşturduğu hatalardan, yaptıkları eksikliklerden, noksanlıklardan olmuş, olmuştu. Binaların yıkılış nedeninin altında tamamıyla kişisel hatalar vardır. Yer seçim, planlama hataları vardı. Binaların sağlıklı yapılmaması nedeniyle yıkılan binalar çoğunluktaydı. Yani dolayısıyla depremden dolayı artık bir vatandaşımın dahi burnunun kanamasını istemiyorum. Ben devlet olarak, hükümet olarak her türlü fedakarlığa bu konuda hazırım. Bununla ilgili yasayı, yönetmeliğimi çıkardım. Ama vatandaş olarak siz de bize destek olun, yardımcı olun. Üçün beşin hesabını yapmayın. İleride bu oturduğunuz binalar bir başkalarına, size, çoluğunuza, çocuğunuza, yakınınıza, eşinize, dostunuza, komşunuza mezar olmaması için o hükümetin uzatmış olduğu şefkat eline mutlaka olumlu cevap vermemizi istiyor. Bununla ilgili az önce söylediğim gibi bütün yasal çalışmalar tamamlandı. Bunun için ne yapmak gerekiyor? Özellikle bu yasa çerçevesinde binalarla ilgili bir kuşkumuz varsa, depremden sonra yapılan binalarda çok sıkıntı olmayabilir, kontrollü yapılmış binalarda. Özellikle deprem öncesi yapılmış olan